dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki sabah saatlerinde Öncü Süvari Birliğimiz Bornova üzerinden girer İzmir'e. Kordon boyundan pasaport iskelesine geldiklerinde atılan bir bomba Yüzbaşı Şerafettin'in atının önünde patlar. Vücuduna isabet eden şarapnel parçaları ile yaralanırsa da değiştirip atını devam eder ilerlemeye. Konak meydanına geldiğinde bir delikanlımızın elinde görür ay yıldızlı al bayrağımızı. Atından indiği gibi kapar bayrağı, sokar yaralı koynuna, bir elinde silahı, bir elinde kılıcı girerler arkadaşlarıyla beraber hükümet konağından içeriye ve birkaç dakika sonra Teğmen Ali Rıza Bey, Teğmen Hamdi Bey ve süvari arkadaşları beraberinde çekerler hükümet konağının alnına ay yıldızlı şanlı bayrağımızı. İşte zafere giden yolda ölümle adeta alay eden, ölümü öldüren bu gencecik vatan evlatlarının asla unutulamayacak emekleri var. Hep diyoruz ya, toprağı vatan yapan can, bayrağa rengini veren kan. İşte İzmir'e çekilen şanlı bayrakta Yüzbaşı Şerafettin'in göğsünden akan kan ve geride kalan binlerce vatan evladının canı var. Yüzyıllardan beri ne çok sarsıntılara, ne çok badirelere göğüs germiş, kendisine öyle hırslı gözlerle bakan düşmana bu toprakların dili hep aynı şeyi söyler. Düşman, geri dur. Benim yeşil dağlarımın, çiçekli yaylalarımın altında derin uçurumlar, karanlık mezarlar da var. Benim evlatlarım vatan için can vermeyi bildikleri kadar can almayı da bilirler. Bereketlidir bu topraklar. Gazisi de bitmez, şehidi de. Anadolu'nun her yerinde şehitlikler, abideler, müzeler görmüşsünüzdür. Bir gün yolunuz düşerse Halkapınar'daki Şehitler Abidesi'ne de gidin. Huşu ile susun, abidenin karşısında durun ve bakın. Orada sadece iki kelime yazar. Ve insan bu iki kelime kadar anlamlısına hayatı boyunca çok az rastlar. Vatan ve namus.
bin sekiz yüz seksen beş yılında Ankara ili Kalecik ilçesi Akçataş köyünde dünyaya geldi. Mustafa Bey ile Gürcü Hanım'ın evlatları olarak. Çocukluk ve gençlik yılları çiftçilik eden babasına yardım ederek geçti Feyzullah'ın. Büyüdü, sevdalandı. Göğüs kafesine sığmadı yüreği. Evlendiler Fatma Hanım'la, Mustafa ve Bekir adında iki erkek evlatları oldu. Bu devrin çocukları oyun nedir, çocukluk nedir bilemediler. Onlar çocuk olamadan genç, genç olamadan yetişkin oldular. Hele bir de düşman dayamışsa vatanın bağrına hançerini, daha da hızlı büyüdüler. Birinci Dünya Savaşı başladı. Görev vaktiydi her yaştan vatan evladı için. Eşi Fatma Hanım'la vedalaştı, helallik istedi. Öptü, kokladı Mustafa'sı ile Bekir'ini. Bir daha öpüp koklayamayacağını biliyor gibi. Evlatları cennet koktu o anda adeta. Döndü eşi Fatma Hanım'a. Ben savaşa gidiyorum. Ola ki dönemezsem, vatan yolunda şehit düşersem, yüzüm sende kalsın. Baktıkça ona beni hatırla. Canlarımız Allah'a, yavrularımız sana emanet dedi. Çanakkale'ye, Seddülbahir'e düşmana geçit vermeyenlerden olmaya gitti. beşinci Kolordu kırk altıncı Alay ikinci Tabur'da vatan toprağına gemiler dolusu askerle denizden çıkarma yapan düşmana fırsat vermediler. Karaya ayak basan düşman çizmelerini daha oracıkta yere indirdiler. Kahramandı her biri. Kanlarını döktüler. Canlarını verdiler de düşmanın elini kolunu sallaya sallaya vatan toprağına girmesine, Çanakkale içlerine ilerlemesine izin vermediler. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz on beşte düşmanın yoğun bombardımanı sonucunda sahip olduğu her şeyi uğrunda feda etmeye göze aldığı vatan toprağı için şehit düştü.
Vatan, millet, vazife, bayrak ve din İslam uğruna şehit olan cümle şehitlerimizi ve bu halen hayatta olan cümle gazilerimize de sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bizlere bu güzel töreni hazırlayıp bizleri de misafir eden Sayın Milli Savunma Bakanımıza ve cümle tüm devlet büyüklerimize şükranlarımı arz ediyorum.
bin sekiz yüz doksan senesinde Hasan Hüseyin Bey ile Zeliha Hanım'ın çocukları olarak Kuzey Kafkasya'da dünyaya geldi. Çocukluk döneminde ailesiyle birlikte Samsun'un Ladik ilçesine göç etti. on yaşına kadar Ladik'te yaşadı. Salgın hastalık sebebiyle bu kez de Amasya ili Merzifon ilçesi Yuvalı köyüne göç etmek zorunda kaldılar. Şehidimizin resmi kayıtlara göre memleketi de bu topraklar olarak geçti. Havasını soludu Karadeniz'in. Ekmeğini yedi, suyunu içti. Güçlü, kuvvetli, mert bir Karadeniz çocuğu oldu. O yıllarda çiftçilikle uğraşan babasının baş yardımcısıydı. Zorlu Karadeniz coğrafyasında koşup çift öküzünü kara sabana, bana mısın demeden saatlerce sürdü toprağı. Büyüdü, genç oldu. Karadeniz'in serin yaylaları, yüce dağları arasında buldu gönlünün sevdiceğini. Evlendiler Şükriye Hanım'la ve Allah onlara Emine, Nasiye ve Habibe adında üç kız çocuğu bahşetti. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı yıllarına denk geldi askerliği. Savaştı birçok cephede, kahramanca ve yıllarca. Silah arkadaşlarıyla beraber meydanı bırakmadı düşmana. Yorulmak nedir, uyku nedir, açlık nedir bilmedi. Yokluk nedir iyi bilirlerdi her biri ama bir kez olsun şikayet etmedi. Kadere bak ki on yaşına kadar yaşadığı, çocukken sokaklarında, harman yerlerinde koşturduğu, tahta atlar yapıp oyunlar oynadığı vatan toprağında, Samsun'da, Ladik'te, Cobu Deresi'nde bir Şubat bin dokuz yüz yirmi ikide şehadet şerbetini içti. Peygamber Ocağı'nda altıncı Süvari Alayı üçüncü bölükteki yolculuğunun sonu Peygamber'e komşu olmaya vardı.
Bu duygu yoğunluğu içerisinde kendimi çok rahat ifade edebileceğimi düşünmüyorum. Ancak bizi bu toprakları vatan kılan tüm şehitlerimize, tüm gazilerimize Allah gani gani rahmet eylesin. Yaşayan gazilerimize de sağlıklı, huzurlu ömürler nasip etsin. Bugün burada toplayıp bizleri onurlandıran devletimize ve Milli Savunma Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum.
Bu törene katıldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Orta Asya'dan başlayıp Anadolu'ya kadar uzanan bu şanlı tarihin ve aziz Türk milletinin askeri olmaktan gurur duyuyorum.
Böyle bir anlamlı günde burada olmaktan müthiş onur ve gurur duydum. Bu ülkede, bu vatanda yaşadığımız için, şu an burada bulunduğumuz için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Ee, çok duygusal, çok etkileyici, çok e, mutlu edici ve gurur verici bir deneyimdi benim için. Onlardan devraldığım bu duyguyla ben de inşallah gurur ve mutlulukla devam ederim. Bu sancak altında, bu bayrak altında milletimizi, devletimizi gururlandırmaya.
O kadar duygu dolu, çok güzel anılar var şu anda hafızamda. Bu kadar beklemiyordum. Çok güzel bir duyguymuş. Onur, gurur, mutluluk, hüzün. Hepsi bir arada. Allah razı olsun şehitlerimizden, bizleri buraya davet eden devletimizden, Milli Savunma Bakanlığı'ndan bu güzel duyguları bize yaşattığı için çok çok teşekkür ediyorum.
Bütün askerlerimiz ve komutanlarımızı da çok seviyorum. Ee, Buraya geldiğim için çok, çok gururluyum.